Şimdi tabii penisten çok küçük yaşlarda fazla miktarda deri alınması yanlış iyileşmelere, yanlış skarlara, yanlış bağlantılara yol açabiliyor. Tabii erken yaşta da yapılabilir. Fimozis denen bir hastalık var. Penis başı idrar yapmada sorunlar olabiliyor. Bu zaruri bir sebeptir ve tedavi amaçlı olarak sünnet yapılabilir. Bunun dışında eğer sünnet işlemi esnasında fazla deri alındıysa tabii ki penisin büyümesine olumsuz etki yapacaktır. En sık gördüğümüz bunun skrotum derisinden, yani torbalardan derinin fazlaca alınmasına yol açıyor. Burada ne görüyoruz? Hem penis boyunun uzayamaması hem de penisin torbayla böyle bir birleşik hale gelmesi gibi. Yani skrotal çalma, torbadan deri çalıyor deri ihtiyacı için ereksiyon esnasında. Bu da tabii e, olumsuz görüntülere sebep olabiliyor. Öte taraftan erken boşalma gibi bir probleme de sebep olabilir bu sünnet hataları. Özellikle penisin, penis başının altında frenulum diye hitap ettiğimiz ince bir bağ var. Ee, sünnet yaralanmalarında bu bağın olmadığını görüyoruz ve bu sebeple erken boşalma oldukça yaygın. Ee, bu tip sünnet hataları görebiliyoruz. Bunları düzeltmek mümkün.